Merhaba arkadaşlar, ben Gold Cubes'ten Serhat. Bugün size Minecraft'ta otomatik, yani bunun ismi yok, daha isim veremedim. Ama yani ben de videolardan gördüğüm kadarıyla yapacağım. Yani şey diyemem. Nasıl desem, benim diyemem yani. O yüzden benim değil, ben de videolardan gördüm, onda öyle yaptım. Ne yapmayı planlıyorum. Şimdi bu şey oluyor. Buraya bastığınızda ananız tövbe. <laughs> Buraya bastığınız zaman buradan zombi fırlatılıyor. Buradan patlayıcı görünmezlik iksiri, buradan da zombi fırlatılıyor. Yani içeri giren bir hırsız bu zombiyle yüzleşemeyecek ve ölecektir. Şimdi ben şey yapacağım. Şunu kolay yapacağım. Ondan sonra göstermeye başlayacağım. Şunları bir kez doldurayım şöyle. Şu müziği kısayım ben. Şimdi şunu şöyle, şunu şuraya alalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Tamamdır. Tamam. Abi görünmezlik nereden geldi ya? Onu atınca bana da geliyordu. O yüzden biraz uzun yapmayı şimdi uzun yapacağım biraz. Tamamdır. Şimdi göstereyim nasıl çalıştığını. Sıfır diyoruz. Mesela bir hırsız var. Dur. Bekleyin arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Tamam. Sandık. Neyse ben bunu sonra yaparım. Şimdi ilk sandık koyayım. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi game modumu alıyorum. Hiçbir şey olmayan bir arkadaş buraya girebilir. Siz buraları kapatırsınız kendiniz. Onu böyle uzatıp böyle kapatırsınız. Ben onu gösterdim. Hiçbir şey olmayan bir arkadaş bu basınç plakasının burada olduğunu görerek gelmez. Yani bakar içeri böyle. O fırlatıcılar ne der? Kesin içinde bir şey var der. Bu salak da girer ve zombinin mağarasına kalır yani ölmeden. Heh. Zombinin şeyine kalır. Allah.
Zombi marşına kalır. Abi müziği kapattım, niye hala geliyor ya? Tamam. Neyse kalsın. Tamam mı? O kalır. Ve öyle bir şey. Şimdi ben bunu kopyalayayım hemen. Tamam. Bir de şuradan tuzaklı sandık alalım. Tuzak sandığı. Tamam. Şimdi yapımını göstereceğim. Böyle bir 4 kat çıkın istiyorsanız. Yani çünkü benim tarzım öyle. 2, 3, 4, 5. Biraz da uzun yapalım. O fırlatıcıları geri koyacağız ki görmesinler. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. 2, 3, 4, 5. Yapalım. Tamamdır. Ama biraz daha ilerideymiş. Dur almıştım şimdi. Daha büyük, daha güzel. Şöyle iki tane alacağım. Koymayı daha göstereceğim. Tamam. Buraya koymuyoruz. Arkadaşlar sonra basın yanına şöyle iki tane açıyoruz. Şunun altını kazıyoruz ve şöyle götürüyoruz onu. Şuradan şöyle bağlıyoruz. Şuraya. Dur. Heh, şuraya şöyle şöyle. Bu arayı olmaması için şöyle yapacağız. Nasıl olacak? Ha dur bekle, yanlış yerden getirdik. Şöyle getireceğiz. Şuraları kapat. Şöyle. Şöyle olacak. Ben de kapatayım ama neyse. Bakayım, şöyle yapabilirsiniz. Ya da ben kapatmayacağım, kalsın öyle. Sonracığıma. Bakın gördüğünüz gibi atma sesi gelecektir. Evet. Evet, ve atma sesi geliyor. Siz duymuyor olabilirsiniz çünkü çok kısık bir ses. Bakın. Sonra şuraya iki tuzaklı sandık koyuyorsunuz. Eğer zombiyi öldürmeyi başarırsa, hani başarması imkansız gibi bir şey yok yani, imkansız ne imkansız abi. Aslında Creeper da atabilir ha.
Şimdi küçük odaya çıkamaz bir de. Creeper da atabilir aslında. Direkt şuralara yöneleceği için, kırmaya başlayacağı için bunları siz daha böyle kuvars bloğu ya da katman kayası gibi şeylerden yapabilirsiniz. Ama serverlerde çok işinize yarar yani, söyleyeyim. Sonra tuzaklı sandık mı yaptınız? Şöyle arkasını delin. Yani şöyle. Ben bir şey deneyeceğim. Bayağı bir uzağa gideyim. Tuzaklı sandık. Şunun altına şöyle koyduğum zaman patlıyor mu lan? Evet, patlıyormuş, tamam. Ha, güzel oldu işimiz. Abi patlama ya. Of ya. Ah, mahvoldu ya. Üf, neyse. Hadi. Şöyle kapatın. Bekleyin arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet, bir işim çıktı, ona gittim. O yüzden. Siz üstünü kapatırsınız. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar hani böyle şey. Şurayı şöyle kapatıyoruz bildiğiniz gibi. Yani kapatırsanız siz. Evet. Kapatırsınız bunu. Tamam mı? Ondan sonra şimdi ben şey yapayım. Elimde bir demir kılıç var. Sizin için burayı feda edeceğim ama ver. Ver demir kılıcı. Heh, basmak istemiyorum ondan. Bunları şöyle yapalım. Demir kılıcım var ve bir deri kaskla deri botum var. Deri bot. Tamam. Şimdi dur, game mode değiştirmeyeceğim. İlk başta zombileri ve patlayıcıları koyuyorum. Aslında şey de olur ha. Başka bir şey de koyabilirsiniz yani. Gaz da olabilir aslında. Blaze. Blaze süper olur. Blaze koyalım. Blaze iyidir. Sonra patlayıcı görünmezlik iksiri. Görün. Görün abi yani. Bu şekilde görüş iksirini alayım da biraz görün. Af. Heh, tamam. O süper oldu lan. Çok seviyorum ben bunu. Geri görüş iksirini. Görünmezlik iksiri. Tamamdır. Ben şaşırmadım. Bunu şöyle koyuyoruz şöyle. Siz istediğiniz koyuyorsunuz. Ben daha hızlı oluyorum. Blaze'i de yukarı koyuyoruz. Yukarı koymaya dikkat edin. Yukarı aşağı. Yaratığı yukarı koyuyorsunuz. Şeyi aşağı.
Tamam. Şöyle yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi game modunu değiştiriyorum. Şimdi geldim, tamam mı? Açım bir de öyle. Hadi bir bomboş bir yer, tamam, açtık. Geliyorum böyle. Zaman yapıyorum böyle. İçeri bakıyorum falan böyle. Sandık falan. Tamam mı? Ondan sonra içeri girmeye karar veriyorum. Bir tehlike olduğu zaman direkt demir kılıcı çıkartıyorum.